Arkadaşlara talimatı verdik, rica ettik. Hemen dış cephe giydirme yapacaklar. Böyle dikimini toparlayacağız. Aynen öyle.
Depreme dayanıksız olduğu gerekçesiyle yıkım kararı verilen Fevkani Köprüsü'ne alternatif olarak bir süre önce yapıma başlanan köprü ve kavşak çalışması sürüyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, 33 metre uzunluğunda 22 metre genişliğindeki köprü hakkında bilgiler aldı.
Çarşamba günü hepsini buradaki toplantı bitirip 10 güne inşallah kavşağı işler hale getireceğiz burayı.
Hadi hayırlısı bakalım. Yok, köprü şey oldu. Firmadan kim?
Bakan Uraloğlu, Fevkani Köprüsü'nün altındaki esnafların da taleplerini dinledi. Bakan Uraloğlu, hatıra fotoğrafı çektirdikten sonra Türkali Şantiyesi'ne hareket etti. Uraloğlu buradaki incelemelerin ardından Ankara'ya hareket edecek.
Her şeyimiz.
Ben de seviyorum.